Herkese merhaba arkadaşlar, Uçamayan Golcü kanalına hoş geldiniz. Bugün FIFA SBC'leriyle gözümü şenlendirdi. Şimdi bir 84 artı rating nadir oyuncu paketimiz var. Onu açtım bile. Açtım. Hiç şey yapmadan. Bir tane çok güzel SBC var İspanya Ligi'nden. Bu arada walkout ver. Board verdi. SBC'ler için önemli olacak bu 84 artı ve çok en kötü gelebilecek en kötü geldi. Martinez miydi? Evet, Javi Martinez. Şimdi göstereceğim SBC'leri. İki tane çok güzel SBC var. Bir tanesi Rodrigo. Onu tamamladım. İkisini de tamamladım. Şimdi onları isteyebiliriz. İlki bu. Bu adamı alacağız. Niye bu kadar pahalı bu? Evet. 10.000. Daha ucuz var mı? Tamam, çok güzel. Satın alma başarılı. Başka David Silva'yı da alacağız. Bayağı pahalı olacak takım. Şuradan David Silva'yı alalım. Bu oyuncuyu almam şart. Ne yazık ki. Çünkü ligi güzel ve 5 zayıf ayak. Oyunda ne kadar etkili olduğunu biliyorsunuz. Oha! David Silva bu kadar pahalı mı? Ne kadarmış fiyatına bakalım. Bayağı pahalı. Ama hak ediyor mu? Ediyor. Çünkü bayağı iyi bir oyuncu. 60 bine de mi yok? 75 bin olmuş David Silva. Büyük ihtimal bu ikonlardan dolayı. Çünkü ikon süresinden sonra tüm oyuncuların fiyatı bir anda acayip arttı. Şöyle alalım. Niye kimya olmadı? Aa, loyalty gerekiyor. Loyalty gerekiyor. Başka türlü çözemiyor muyuz? Loyalty gerekiyor. Bu kötü oldu. Neyse, loyalty yapıp geliyorum o zaman. Evet arkadaşlar, loyalty yaptım. 10 maç girip çıktım. Zordu biraz. Yani uğraştırıcıydı ama tamamladık. Bununla maçı bir sonraki videomda görebilirsiniz arkadaşlar. Bu kadroyu şöyle gönderelim. Rashica'yı veriyoruz. Ne yapalım artık? Paketleri de açacağız, açacağız, açacağız. Sakin. Evet, La Liga. Bunu da şöyle gönderelim.
Gönderelim. Evet. Bir SBC daha var. Evet. Rodrigo. 5 star Foot. Müthiş bir kart. Evet. Müthiş bir kart. Bana benziyor mu? <laughs> Acayip güzel statları var. 5 zayıf ayak, 4 beceri hareketleri, 1.82 boy. 91 hızlanma, 95 sprint hızı, attacking position 90, bitiricilik 87, şut gücü 90. Çeviklik 88, denge 81 ama uzun boylu olduğu için çok sıkıntı olmaz. Zıplama 89, dayanıklılık 85 ve gücü de 82. Müthiş bir kart. Bunu da bir sonraki videomda görebilirsiniz arkadaşlar. Gönderelim takıma. Evet, FUT doğum günü parti çantası. Ya FUT Birthday Team 1'dan bir oyuncu veriyor, ya Shapeshifter veriyor, ya da Winter Refresh oyuncusu veriyor. Bu riski de bir YouTuber olarak alıyorum. Hatta ikon vereceğim bunun için. Sokrates'i vereceğim. Hadi bakalım. Ve bu adamı vereceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar kadroyu bitirdim. Böyle Joe, Arthur, Sokrates'i veriyoruz. İbrahimovic'i veriyoruz. İki tane FUT Champions kartı veriyoruz. Umarım iyi bir şey çıkar. Çok büyük risk. Çok büyük risk. Ama almaya değer. Ama almaya değer ve gönderdim. İkon verdik. Sokrates, ne yapmıştım Sokrates'i nasıl aldım söyleyeyim. 10-11 tane ikon swaps token istiyordu. Yaptım ve aldığımda gerçekten koşamıyordu. Hiç istediğim gibi bir oyuncu değildi. Ama bitiriciliği çok güzel. Ama kıpırdayamıyor adam yani. Evet, ilk paketten bir şey çıkmıyor. Bu Rodrigo paketleri satılabilir. Güzel. Ben fiyatlarına bakıp geliyorum hemen. Evet, bir tane çok güzel. 5000'e giden bir bronz. Böyle şansları seviyoruz. Evet, nadir karışık oyuncu paketi. Bundan bir walkout gelebilir. Hatta belki FUT Bird, Pogba bile gelebilir. Board geldi. Almanya. Stoper. Bayern Münih. Süle mi? Boateng. Güzel. Güzel.
Bunları satacağım Boateng'i. Juan Mata para ediyor mu? Juan Mata her zaman gibi para etmiyor ne yazık ki. Ben fiyatlarına bakıp arkadaşlar yine çıkarttık. 5000'lik silver. Güzel. Yine şanslıyız. Arkadaşlar ve asıl pakete geldik. Video bu paket üzerine kurulu. Ben açıp gidiyorum. Gidiyorum. Ne geldi? Lozano. Lozano geldi. Güzel bir super sub olabilir aslında. Kullananlar çok iyi dedi. Abi hızı manyak bu adamın. Güzel bir Neymar olabilir aslında. Boyu kaç? 1.75. Neymar'ın yan çarı gibi bir şey. Kullandığı ayak sağ. Güzel bir super sub oldu. Sokrates'ten kat kat daha iyidir. Joe'dan, Arthur'dan çok kat kat daha iyidir. Kullanılır. Güzel. Arkadaşlar böylelikle videonun sonuna geldik. Bu arada Silver'lar satılmış. Başka bir kadro kurma görevi yok herhalde. Bu adam bu arada feci. 99, 97, 99 çevik, 96 denge. Fakat tüm oyuncularımızı takasladık ve şu an paramı saklıyorum biraz. Belki olası bir yeni takım kurmak için biraz saklayacağım. Çünkü Suarez artık kesin gitti zaten Rodrigo'nun gelmesiyle. O yüzden bakalım neler olacak. Takipte kalın diyorum. Uçamayan Şutör'de 2K videoları gelecek haftaya cumartesiden sonra yalnız. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Başka bir görüşmek üzere. Bay bay.